Hairdorables Big Hair Don't Care Scented serisi. Üstelik yeni yeniden kullanılabilir çanta şeklinde kutusuyla geldi. Tam 11 sürprizli ve tam 39 tane biriktirilebilir Hairdorables bebeği varmış bu seride. Peki nedir bu Scented? Scented kokulu demek. İçinden kokulu, kocaman saçlı bir bebek mi çıkacak? Hemen açalım bence.
Vay canına, yeni bir arkadaşımız oluyor.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Acaba saçları ne renk olacak? Kutuda göründüğü gibi mor mu olacak? Böyle aşağı doğru mavilikler de var.
Evet. Acaba gözleri hangi renk?
Daha fazla dayanamayacağım. Hadi açalım.
Evet.
Evet, bu şekilde açtık. Bakar mısınız? Kutunun üzerinde kabartmalı Big Hair Don't Care yazıyor. İşte sürprizlerimiz. Sürpriz paketler. Hadi başlayalım bir tanesiyle. Çok güzel elbise sticker'ı. Oo, şuraya bakın. Elma şekeri bu. Ve bir de stand. Diğer paketimizi açalım. Harika bir tarak çıktı. Sarı bir tarak. Ve içinden botlar çıktı. Çok şirin değil mi?
Onları biraz çoraba da benzettim ben şu kısımlarını.
Evet, çoraplı ayakkabı gibi. Diğer paketimize geçelim ve en son bebeğimizi açalım. Sticker. Ve bir içecek şişesine benziyor.
Ya da parfüme.
Sprey, sprey de olabilir, evet.
Elma şekerli parfüme de benziyor.
Olabilir. Diğer paketi açalım.
Burada da yine bir sticker ve bir çanta çıktı. Altın renkli, gümüş kulplu ve üzerinde siyah yazıyla ticket yazıyor.
Şimdi bebeğimizi açalım.
İnanamıyorum. Esmer bir bebek çıktı ve gözleri de açık yeşil, fıstık yeşili.
Hemen onu çıkartalım. Saçlarına bakın.
Çok pofuduk.
Kıvırcık. Burası da örülmüş.
Çok tatlı, mor saçlı bir bebek bu.
Koleksiyoncu listemize de bakalım.
Evet. Bebeğimizin eteğinde üzgün kalp ve gülen kalp var. Çok şık gerçekten. Çok da güler yüzlü. İşte bu kutuyu da kullanabiliriz. Harika oyunlar oynayabiliriz. Bir pazar yerini andırıyor. Harika şenlik dolu bir cadde de olabilir. Botlarını giydirelim.
Galiba çok oyuncu bir kız.
Şimdi koleksiyoncu listesine göz atalım. Çok güzel bebekler var. Harika görünüyorlar. Bizim bebeği görebiliyor musunuz?
Ben görebiliyorum. Tam burada.
İşte burada. Carnival Kelly. İşte bu. Karnaval kızı bence bu. Diğer bebeklerimiz de böyle bu şekilde.
Ben bunu çok beğendim. Sanki baloya gidiyormuş gibi.
Hepsi birbirinden havalı, çok güzeller. Bebeğimiz tam da serisinin özelliğini taşıyor. Gerçekten mis gibi kokuyor. Saçları çok güzel kokuyor. Etrafa yayıldı kokusu.
Şu bebeğe bakın. Rengarenk.
Yıldızlı olanlar ultra nadir. Ve elmas işareti olanlar da nadir olanlar. Bebeğimizi standına yerleştirelim.
Bu sticker'ı üstüne takarak kostüm değiştirebiliyoruz.
Çantasını eline verelim. Bu şekerini de eline tutturalım. Tarağın üzerinde de adı yazıyor. Kelly.
Bu arada Big Hair Don't Care uzun saç bana ne demek? Uzun saçlar seviyorum, bana ne?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.